Aylar öncesinden alınan özel gün randevuları için önemli tarih geldi çattı.
Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Çok düşündüm, son kararım, kendimden eminim.
Hiçbir baskı altında kalmadan kendi hür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bizler Allah'ın aciz bir kullarıyız. Bedenimi toprağa, ruhumu Allah'a, ömrümü ömrüme adadım. Evet.
Güzel.
Evet.
Evet.
Hayatlarını birleştirip aile kurmak isteyen ve bunun için özel bir tarihi tercih eden çiftler, takvimlerin 02.02.2022'yi gösterdiği günde belediyelerin nikah dairelerinde evet diyerek mutluluğa yelken açtı.
Hayırlı olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Yani ben hayatımın yani şu an en güzel anını yaşadım. Çünkü onu bulmamla mesela bu tarihi yani amacım zaten onu buldum özel olduğu için bu özel tarihte özel günde hayatımda olmasını istediğim için bu tarihi seçtim.
Hiç unutulmasın diye.
Evet, hiç unutulmasın. Bir ömür boyu Allah'ın izniyle onunla yaşanacağım yani, onunla öleceğim ve iki cihan onunla beraber olacağım.
Gerçekten istediğimiz bir tarihti. Çünkü aşkımız istediğimiz gibiydi. Birbirimizi bulmamız çok güzel bir şeydi. Hani o tarih de çok güzel bir tarihti aslında bizim için. Bence tüm tarihlerden güzeldi. İş birbirimizi bulmakla başladı. Şu anda öyle son buldu. Ama bu tabii mutlu son değil. Ömür boyu devam eden bir mutlu evlilik olacak inşallah. Ben inanıyorum.
Özel tarihleri kaçırmak istemeyen çiftler Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Elazığ'da da 2 Şubat 2022 tarihinde bir ömür birlikteliğine imza atıyor.
Nikah memuru ve şahitlerin huzurunda işlemleri tamamlanan ve evlilik cüzdanını teslim alan çiftler sonrasında tebrikleri kabul etti.
Bugün 17 tane çiftimiz tarihsel olarak anlamı ifade eden kendilerine 2-2-2022 tarihini tercih ettiler. Biz de çiftlerimize hayatlarında bir anlam taşıyacak, anlam ifade edecek, özellikle damatların unutamayacağı, evlilik yıl dönümlerini unutamayacağı bir gün olan 2-2-22 tarihinde 17 tane nikah kıymış olacağız. Biz de çiftlerimize bugünlerde mutluluklarına bir vesile olduğumuz için sevinç duyuyoruz. Yani çiftlerimize bundan sonraki yaşantılarında hayır dualarında bulunuyoruz. Mutluluklar temenni ediyoruz.
Efendim yanında görmüş olduğunuz Cansu Muhammed Hacan çifti de 2-2-2022 saat 2'yi seçen çiftlerden biri. Peki neler söylemek istersiniz? Bu tarih sizin için ne anlam ifade ediyor?
Hatırlanması kolay bir tarih. Unutmayalım diye bugünü seçtik. Bir de mübarek de bir gün. O yüzden bugünü seçtik. Teşekkür ederim.
Siz neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz tekrardan. 02.02.2022 saat 2 bizim için özel bir gün. Bugünü unutmak imkansız olacak.
Hayatlarını birleştiren çiftler özel bir tarihte evlendikleri için mutlu olduklarını ifade ettiler.
Düğün de olacak. O da nasipse Haziran'da olacak inşallah.
Ama bu tarihin özel bir anlamı olsun diye nikah bugün oldu.
Evet, aynen öyle. Eşim unutmasın, hediyelerimi alsın diye özellikle bugünü seçtim.
Hiç unutur muyum?